Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, yani şu sıfır otomobil artı parantezle belirtiyorum. Yani arkadaşlar ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Abartılmadı mı bu durum? Bir detaya bir bakalım isterseniz. Evet. Hadi buyurun. Aralık ayına geldik arkadaşlar. Aralık ayının artık 5'i ve 6'sı olarak hafta başına başlangıç yapacağız. Daha bu Kasım'ın zam çılgınlığı, hani Kasım ayında bir alışveriş furyası çılgınlığı var diye internette her yere yok şahane Kasım, yok bilmem ne Kasım, yok bilmem ne, araba piyasasını da kura dayanaraktan biliyorsunuz sıfır otomobil bayileri her zaman kur algısını iyi yönetirler. Kur arttığı zaman 1, 2, 3, yeri gelir rekor kırarak 4 kere zam yapan bayiler bile oluyor arkadaşlar. Öyle derken ve Kasım ayını bitirdik. Aralık ayı geldi. Aralık ayında da 5'i itibarıyla yapmayanlar zamlarını yaptı ve netice itibariyle birkaç tane daha firma var zammını yansıtmayan ama zaten yansıtacaklardır. Daha önceki yayınlarında da dedim arkadaşlar. Gerçekten satışlar olarak acayip boyutlara gelmeye başladı ki bayilerin elinde zaten araba yoktu. Hala yok ama tabii ki şöyle farklı durumlar da ortaya çıkmaya başlıyor. Ama ondan öncesinde sıfır arabalar satılıyor. Artık kimin aldığını, kimin ne yaptığını burada tartışmaya gerek yok. A'dan Z'ye herkes, galericisi, alsatçısı, bayisi, doktoru, mühendisi, normal vatandaşı vesaire vesaire arkadaşlar. Tamamıyla bir yatırım aracı olarak gördüğü için ki kar marjı gerçekten çok yüksek. Yani Nisan ayında satılan 130, 140, 150 bin olan arabalar şu an 350 bin liranın olduğunu düşünürsek ve 350 bin, 330 bin 80'lik dilime girmesinin bir iki tanesi kaldı zaten. En düşük Egea bile arkadaşlar 223 bin lira oldu. Ben bundan 3 ay önceki yayınımda 160 bin, 170 bin olduğu zaman Aralık ayını 200 bin lirayla yıl sonu kapatır demiştim. Ama gel gelelim işte dinamikler çok farklı olduğu için kurun önüne hani dengelenemediği ya da ne sebep derseniz çip sorunu, işte kur vesaire derken önüne açılamayan bir durum almaya başladı arkadaşlar fiyatlar. Ve nitekim insanların tahminlerinin de %100 gerçekliğini kesinlikle sorgulayacak bir boyuta geliyor. Görüyorsunuz. Yani %100 bilen adam bile burada yanılabilir. Ama şu bir gerçek. Arabayı alıp da örnek veriyorum kenara koyan ne yaptılar? Bu son artıştan ilanlara gördüğünüz arkadaşlar birdenbire ilanların sayısı örnek veriyorum 300 binden 240 bin lira kadar düştü. Modellerin altına inmeye başladı. Tüm kurumsal ikinci el araba toplayan firmalar, bayiler araba toplamaya başladı. Şu an ben Bursa'dayız biliyorsunuz arkadaşlar. Kurumsal araba bayilerinin Birkaç tane film reklamları dönen, işte arabanızı uygun alıyoruz, kapınıza getiriyoruz, bilmem ne yapıyoruz. İnanın önü hınca hınca araba dolu. Tabii ki buradaki arabalar alındı ve öyle bir şey ki arkadaşlar, bugüne bugün 3-4 ay önce 200 bin liraya satılan bir Peugeot 208 bile şu an 330, Corsa 330, 350. Bırakın onu arkadaşlar, Sandero'nun normal modeli bile sıfırının 326 bin lira olduğunu düşünürsek, hani full paket diye geçiyor. Zaten Sandero'nun fullü boşu, çok da bu konuya girmeyeceğim. Çünkü Stepway de arkadaşlar 300 bine dayandı. Yani bu boyutlarda bu sıfır boyutu ama ikinci el boyutunda da fırsatçılık boyutu hat ve hat safhada. Yani örnek veriyorum, 300 bin lira olan bir araba şu an internete giriyorsunuz arkadaşlar 380. Şöyle bir örnek bahsedeceğim size. Tabii ki bayilere gidiyorum, oradaki durumları falan soruyorum. Bir tane vatandaş arabasını satmaya kalkıyor. Malum siteye koyuyor arkadaşlar. Arabanın fiyatı normal fiyatı arabanın 380, 390, yani 390 mıydı, 380 tam hatırlamıyorum ama adam acil satması lazım. Bakın ikinci el araba, adam 395 bin liradan arabayı ilana koyuyor. Diğer ilanlar 430, 420 bin lira civarında, yani adam düşüğe koyuyor yani. Benim diyor ihtiyacım var, tarla alacağım. Bu diğer arkadaş anlatıyor. Diğer ilan sahipleri piyasayı düşürüyorsun diye adama kaç kişi mesaj atmış, fiyatını arttır, fiyatını arttır. Ya kardeşim demiş, ben arabayı satacağım. Paraya ihtiyacım var. Yani şu an sadece araba için demiyorum. Arsa, ev alacak olan arkadaşlar için buradan bunu açık ve net söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki araba boyutunda ticaretini yapanlar da var. Bu tarafta arsa boyutunda, ne bileyim ev boyutunda bu tarz işlemler yapan özellikle emlakçılar piyasayı şişire şişire bir hal ettiler arkadaşlar. Bu tarafta da emlakçı boyutu çok fazla. Bu tarafta malum satıcılar, yani satıcıların, özellikle ticari anlamda satıcıların, galerici, emlakçı, bu tarz grupların eli altında piyasa olduğu zaman arkadaşlar daha fazla kar elde etmek için satıcılardan daha yüksek fiyatlar. Piyasa arttı kardeşim, fiyatını arttır, bu fiyattan aşağı verme, bunu verme. Araba için de geçerli, her şey için geçerli arkadaşlar. Yani önüne geçilemeyen bir durum oluyor. Ne yapıyorsunuz artık yani, ne yapıyorsunuz? Farklı farklı senaryolar, farklı farklı ama aynı kapıya çıkan durumlar. Olan ne oluyor arkadaşlar? Olan araba almak isteyen vatandaşı oluyor. Sıfır araba bayilerine gidiyorum arkadaşlar. Net söyleyeyim size. Hep söylüyorum. Sıfır araba bayilerine araba mutlaka geliyor. Gelmiyor diye bir şey yok. Adını yazdıranlar, belli başlı markalarda isteyenler. Şimdi Volkswagen cephesine bir gittiğiniz zaman arkadaşlar, Volkswagen Golf, örnek veriyorum, en baz bir Golf bile 400 bin lira oldu. Polo 330-350 bin lira civarına geldi. Bunların alıcıları, ismini yazdıranlar genellikle arkadaşlar %80'i vazgeçmiyor bu arabalardan. Daha çok almak istiyor. Bakın bayi direkt isim olarak veriyorum ama Atmosferik motorlu işte 140 bin lira olan i20 Rio'nun boş paketi. Aklıma geldikçe söylüyorum arkadaşlar. İşte farklı farklı modeller düşünün. Buna benzer. Buna benzer modellerin fiyatı, yani şu an bir düşünün arkadaşlar. 300 atmosferik olan 1.4 150-170 bin lira olan arabaların otomatikleri 190 bin lira olan 380-400 bin liraya çıkmaya başladı ve inanın bayilere bakın, aralığın ilk haftası, ilk 5 günü, ilk 6 günü belli olur. Ondan sonra çoğu bayide böyledir. Aralarda çok bir sirkülasyon olmaz. Ondan sonraki ikinci hafta özellikle ayın 15-16 ile 23'ü arası her zaman bayilere araba gelir arkadaşlar. Ve bayiler vazgeçen vatandaşlar için telefonla ararlar. Der ki kardeşim şu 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 araba var, fiyatı 430 bin lira, düşünür müsün? Araba daha otomatiği 200 bin lira, 210 binken 430 bin lira olunca vatandaş diyor ki ben almaktan vazgeçtim şu an. Anket de yaptık biliyorsunuz, herkes ben almaktan vazgeçtim. Haklı mı? Bu kadar basit bir arabaların bu kadar fiyata çıktıktan sonra vatandaşın bunu küsmesi gayet doğal. Ama sonuç olarak bu nereye kadar gidecek hep duyuyoruz arkadaşlar. Bu çip tedarik sorunu işte Nisan ayı, Mayıs ayı, Haziran ayı gibi bir şey. Hep böyle hurafeler. Hatırlarsanız geçen senelerde de bu çip sorunu çıktı. Sıfır otomobil bulunamama durumu çıktı. Ne oldu arkadaşlar senaryoda? Fiyatlar arttı, sıfır fiyatı arttı, ikinci eller görmediğimiz seviyelere geldi. Yani bundan hemen hemen bir sene öncesinin aynı senaryolarını yaşıyoruz. Sonra ÖTV düzenlemeleri, matrah değişiklikleri falan derken sıfır otomobiller bayilerde biraz daha bulunmaya başladı. Talep ikinci elde artık bir durağana geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz sabitlendi. Fiyatlarda çok hafif bir düşüş olur olmaz gibi bir durum olmuştu. Özellikle ikinci el sıfırlar bayilerde olmaya başladı. Hatta bayilerden şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. O zaman 350 bin liraya satılan yani SUV tarzında araçlara çekim yapmak istediğim zaman ya elimizde bu arabaları satamıyoruz, bize yardımcı olur musunuz diyorlardı. Dedim ne yardımcı, yani ben arabayı tanıtmaya geldim. Kampanyanız varsa söylerim. Biz ne bayiden para alıyoruz arkadaşlar, ne bayide tanıtım yapmak için bir şey yapıyoruz. Dilenci gibiyiz yani, size bir şey vereceğiz diye. İnanın bunun da zorluğu var ama şu bir gerçek. Aynı geçen senenin senaryosu oluyor arkadaşlar. Ne olacak bu durumda? Belli bir yere kadar atacak. Ondan sonra ÖTV düzenlemeleri, işte arabaların gelmesi ama fiyatlar artık belli bir yere geldikten sonra ciddi anlamda düşmesi için ÖTV'deki indirim olması lazım ve kurun gerçekten aşağı düşmesi lazım. Ki kurun aşağı düştüğünde de sıfır otomobil firmalarının indirim yaptığını ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Hatırlayanınız var mı?
Çok düşük. 2000 liralar, 5000 liralar bir indirimler vardı. Sonra ne oldu? Devam etti. Hoppa, yine bir çip sorunu, yine patlak verdi ve şu anki durumdayız. Yani netice itibariyle arkadaşlar piyasa çalkantılı bir durumda devam ediyor. Paranızı iyi değerlendirin. Adımlarınızı iyi atın arkadaşlar. Biz anlayan size bu tarz bilgileri haber vererek paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.